Evet, selamlar arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuna tekrardan hoş geldiniz. Hadi bakalım, güzel bir maç olur abi. Şöyle. Hemen abi gidelim. Kasayı açalım. Güzel bir silah alalım. Oğlum adamlar iniyor lan. Lan ne oluyor? Biri deniyor bana. Sekti herhalde vuruşum. Vızıt diye nasıl geçiyor lan öyle? Aha. Bir helikopterle kaçıyor. Neyse kaçsın bu abi. Abi bana kask lazım ya. Bir tane de kit alalım. Aha adam var. Lan kilimi çaldı ya. Yatın lan aşağıya. Benim kilimi çalmala benzemez öyle işte. Güzel oynadık buraya abi. Nice. Arkada kapışıyorlar. Geliyorum hemen, geliyorum hemen. Geliyorum. Lan buradan çıkış yok muydu? Ha şu taraftaydı ya. A. Aha. Yat lan aşağıya. Tamam. Şimdi bizim roketimiz var mı? Roket, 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 roket. Yok, okey. Şimdi gidelim hemen şu mekayı alalım abi. Aktifleştirelim, çağıralım.
Hop. Aktifleştir. Tamam. Şimdi mega gelisiye kadar biraz loot yapalım bari ya. Ben bunların lootuna bakmamıştım hiç. Adamın D B'si varmış. <coughs> Aa, roket de bulduk lan. Nice. Zaten gerçi varmış. Oğlum ben bu yeleği nasıl almadı ya? Demek ki aa kask bulduk lan. Ulan burada kask da varmış ya. Buralara hiç bakmamıştık ya. Şansa bak. Aha. Lootlar geldi. Ben M G'yi alırım abi, affetmem. Lan hayır ya. Tamam. Bunda ne var? Tamam abi. Kalkış yapabiliriz. Silah sesleri geldi de nereden geldi acaba? Ha, şu taraf. Lan. Lan oğlum. Lan öl artık. Yani şükür. Aha. Sen de öl. Tamam, bu da gitti. Yat aşağıya. Var mı abi başka adam? Yok gibi, okey. Şimdi Pochinki'ye gider gidilir ya. Bir Pochinki'ye gidelim bakalım.
Şimdi bakalım Pochinki dolu mu abi? Bu arada bende M G mermisi yoktu abi. Gidelim bari marketten de bir M G mermisi falan alalım. Aynen yoktu diye biliyorum ben de ya. Hemen şuraya park edelim Optimus Prime'i. Ne oluyor la? Ayak sesi duydum gibi sanki. Aha adam geliyor. Şimdi onlara güzel bir pusu atılır abi. Ya da pusuyu boş ver ya. Pusu bize yakışmaz abi. Aha. Aha. Dur şimdi. Lan zıplayamadım. Lan şansa bak, zıplayamadım şuraya. Şimdi robotu buraya park ettik. Burada da. Diğer evde mi lan o? Bir dakika. Benim roketim nerede? Burada. La yanlış yere çekmeye çalışıyoruz ya. Lan adam geldi. Allah. Oğlum içeri nasıl girdim lan ben? Atladı yere. Sıra bunda. Lan mermi de yok da. Aşağı atladı. Yatın lan aşağıya. Oh be. Burayı da temizledik var ya. Eğer ki cam basmaya devam etseydim abi ölmüştüm. Yüzde yüz ölmüştüm yani. Aha. Beleşten de yelek. Ya benim envanterim neden bu kadar dolu ya? Yo, dolu bir şey yok ki. Şöyle baktım da. Neyse bir mermi değiştirelim hemen.
Şimdi gel buraya robotçuk. Gidelim marketten hemen bir tane kendimize temiz bir şekilde kask, kaskımızı çekelim. İyi ya, orada ben çok güzel akıllılık yaptım var ya. Ula, ula ayak sesi var. Vallahi ayak sesi var abi, şansa bak. Abi nerede bu? Adam var lan. Lan sıkmıyor. Buga girdi. Gel oğlum. Tamam, direkt öldü zaten. Aha, fişek atmışlar. <coughs> Aha. A. Öldü. Zaten kendisi de görüktü. İnşallah beni görmemiştir bu ya. Bulaşayım mı lan ona?
Their vehicle is smoking.
Neyse, onun canı kalmadı. Ulan çatıya da adam indi, şansa bak. Bekle bekle, seni takip edeceğim ben de. Değiştir artık şu mermiyi. Hele şükür. Hadi. Oo, geldim geldim beyler. Geldim geldim. Ben siz ne böyle ya? Ha? Ben siz böyle fight mı olur lan? Gel bakayım, sıra sende. Gel gel.
Lan mermim yok, bir dakika. Ulan benim robotuma mı sıkıyorlar bunlar ya? Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ya böyle de sıkmazsın ya. Ha, yat lan aşağıya. Kendisi kaşındı, ben bir şey yapmadım yani. Orada da mı adam var oğlum ya? Her yerde adam var herhalde. Anlamadım gitti yani. Aa! Şu gelene bakın. Gel buraya gel. Kaçma. Gel buraya. Kaçma lan. Kaçma. Bak ya. İşte anca oradan sıkarsın. Sen ne yapıyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Yat aşağıya. Diğeri nerede? Bir tane daha vardı. O gitti herhalde ya. İyi, lazer aldık abi. Nice. Ama işte diğeri neredeydi acaba? Neyse bu sefer aracı alalım artık ya. Robota gerek kalmadı çünkü. Canı bitmek üzere. Ben binmezsem kimse de binmesin abi. Anladın mı o hesabı? <clears throat> Aha arkama drop attı lan.
İyi. M G varmış gerçi de. Oha, droplara bak, droplara. Yok mu oğlum adam adı ya? Gösterin kendiniz de fightlaşalım biraz. Alo, alo. Yok mu lan kimse? Nereye attı bu tam olarak ya? Neyse aşağı insin de öyle gidelim. <clears throat> Atmıştır ya. Ha, tamam. Okey. Ya yine mi yılanlara denk geldim acaba? Ne yaptım ben ya? Oğlum niye kimse yok ya? Abi arabayla gezelim bari, yapacak bir şey yok. Böyle beklersek zor yani, gelmez kimse. <clears throat> Lan ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Bir dakika bir dakika. Nereden denedi o bana? Allah Allah, nereden denedi o bana? Tam da emin değilim de nereden denediğine. Bir daha çıkacağım şimdi. Ha kule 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 kule. Okey okey. Kuleden sıkıyor. Vay çakal vay. Tamam, patlat aracı. Dur ben yardım edeyim. Ha. Sana yardım ettim ben kanka. Ama böyle pusarak bir yere varamayız ki arkadaşlar. Böyle pusarak bir yere varamayız arkadaşlar. Ama hala kulede mi, o da var.
Adam kuleden sıkıyor resmen ya. Şuna bak, herkesi de alıyor. Ulan bunlar benim killerim ya. Senin değil. Aha bak kulede. Göster bir kafanı. Ya böyle oyunculardan nefret ediyorum var ya. Cidden diyorum, nefret ediyorum böyle oyunculardan abi ya. Abi neden böyle oynarsın ki? Ya çık karşıma ya. Adam akıllı gel ya. Kapışalım, göğüs göğüse kapışalım yani. Birbirimize girelim yani. Ne gerek var ki? Sen de bak beni vuramıyorsun, ben de seni vuramıyorum abi. Bu kadar basit yani ya. Gerek yok bence ya. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Alanı bekleyeceğiz. Alanı bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Sen oradan ineceksin ne yazık ki. Oradan inecek yani, yapacak bir şey yok. Hadi ya şu alan. Lan şeytan diyor git rushla. Bak var ya, gideceğim rushlayacağım ya. Ben onun gibi korkak değilim çünkü. Abba. Neyse başaramadık abi. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi bir e, kilimizi almış bulunmaktayız. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izleyen herkese candan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.